뭐지? 뭐지?
Makkolli mi? Makkolli. Makkolli.
Şimdi şu kapaklı olanı e, zaman geçtikten sonra yumurta olarak karşımıza çıkacak. Bakalım nasıl bir görüntü olacak. Şurada Akdeniz yeşilliği ve biberi görüyoruz.
Soslu soğan.
Şu ne?
Turşu.
Kimçi. Tamam, kimçi turşusu. Soğan ama içinde soslu.
Soslu.
Bu ne biliyor musun?
Ne?
Aç bakayım.
Ay sıcak ama.
Çok değil.
Aa, vazgeçilmezimiz pilavımız. Bu ne sosu?
Sos.
쌈장.
Bean sos. Şey, fasulye sosu. Fasulyeden yapın.
Tamam. Bu tuz mu?
Tuz. Tuz, evet.
İlginç, evet. Sarımsak.
Evet.
Bu da aynı sostan.
Aynı sos. Bu da kimchi ama pişecek. Yani pişmiş kimchi olacak.
Hmm.
Bu da yumurta olacak.
Tamam.
Şimdi açamayız çünkü şimdi açınca zaman şey açmayınca şişiyor da açınca şişmiyor.
Yumurta. İçindeki buhar.
O yüzden
Ha.
Tamam. Tamam. Şu bu
taze soğan, salata,
Taze soğan, soslu soğan salatası.
mısır.
mısır, bu da şey
Turşu, o da turşu.
Ne turşusu o?
Turp.
Turp turşusu.
Turp.
O zaman merakla beklediğimiz bunun kapağı açtığında bizi ne bekliyor? Siz biliyorsunuz da benim için sürpriz olacak.
Evet.
Şimdi buradaki yazıda ilkinde bu size biraz önce gösterdiğim sosları istediğiniz kadar gidip alabilirsiniz diyor. İkinci kısımda da lütfen yiyebileceğiniz kadar alın diyor. Domuz eti, domuz eti kızartması yiyecekler arkadaşlar. Woo! Nasıl yiyeceğini gösterecek Hecim bize.
işte böyle koyuyorsun.
Hı hı.
Eti burada böyle.
Sosladık, evet.
Böyle koyuyorsun. Biraz kimchi de koyacağım. Bir sarımsak verir misin bir tane iki? Böyle şey biraz soğan. Böyle
Teşekkür ederiz. Şimdi kendime başka bir yemek söyledim. Ben et yemediğim için. Bu benim yediğim, seçtiğiniz benim adıma bu yemeğin adı ne?
냉면.
Nemyon.
냉면.
Evet, duyduğunuz gibi
냉면 demek soğuk makarna demek.
nemyon yiyorum şimdi.
Sen devam et.
Gördüğünüz gibi içinde haşlanmış yumurta, suyu soğuk. Bu üzerindeki armut muydu?
Armut.
Armut, turşu, biraz altında da makarna var.
Turşu.
Ama tabii bizim bildiğimiz makarnadan değil. Hemen şöyle göstereyim. Evet. Hecin gösteriyor. Gördüğünüz gibi. Bu şekilde bir makarna. Ben daha önce yemiştim. Benim sevdiğim bir yemek. E, bu yemeğin yanında şöyle wasabi'ye benzer acılı bir sosla e, ikram ettiler. O zaman hepimize afiyet olsun arkadaşlar.
왜 자꾸 가져가 그거?
Şimdi et sevenlerini ilgilendiren bir kısım. Hecin domuz etinden sonra bir de dana eti istedi. Doymadılar. Dana etiyle devam ediyorlar. Peki sonrasında var mı kafanızda bununla da doymazsanız? Bir et tercihiniz arkadaşlar. Peki.
Bilmiyorum ki.
Ha, Hecin bilmiyor, Engin de o da bilmediğini söylüyor. O zaman arkadaşlar size afiyet olsun. Ben kendi yemeğime geri dönüyorum.